DÜZCE Tapu Müdürü Orhan Çalık, müdürlüğün çalışmaları, başarıları ve projelerini mikrofonlarımıza anlattı. Kendimizi vatandaşın yerine koyarak nasıl bir hizmet bekliyoruz mantığıyla çalıştıklarını söyleyen Çalık, ilk olarak arşiv düzenlemesinden söz etti. DÜZCE Tapu Müdürlüğü arşivinin bir numara olduğunu vurguladı.
Arşivimizi bir kere güncelledik, tasnif ettik. Bu şu demek oldu. Bilgiye ulaşmak zaman süresi kısaldı. Aradığınız bilgiyi, dosyayı anında bulduğunuzda vatandaşın işlemi daha hızlı ve kısa sürede görülecekti. Doğrusu yapılacaktı. Bunu DÜZCE Tapu Müdürlüğü arşivi şu anda Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün içerisinde bir numara. Geçtiğimiz yıl Sayın Genel Müdürümüz de geldiler. Bizim Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü sitesinde de, Ankara Bölge Müdürlüğü sitesinde de bu resimlerimiz hala orada duruyor. Arşivimiz Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü birimleri içerisinde örnek gösterilecek bir şeydir.
Vatandaşlarla cep telefonu aracılığı ile tapudaki hizmetle alakalı anket yapıldığını belirten Çalık, bu anketlerde DÜZCE Tapu Müdürlüğü'nün %98 başarılı görüldüğünün altını çizdi.
Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü kendi içerisinde şey yapıyor. Anket her vatandaşın cep telefonu başvuru sırasına göre girer ve bu kişiler rastgele aranır. Şu tarihte bir işlem için Tapu Müdürlüğü'ne başvurmuşsunuz, nasıl karşılandınız, yönetimden memnun musunuz, işleriniz zamanında yapıldı gibisinden anketler alınır. Bu anketlerde %97, 97,5, 98 oranında her yıl bu başarıyı elde etmekteyiz. Tabii bu çok büyük fedakarlık sonucu olan bir şey. Yani mesai mefhumu gözetmiyoruz. Yani sabah 7.30'da 7-8'e çeyrek kala işimizin başında oluruz. Akşam da işimiz bittiği zaman işimizden ayrılırız.
Kağıt kullanımında tasarruf yapılması için genel müdürlüğe verdikleri önerinin onaylandığını söyleyen Çalık, uygulamanın Türkiye geneline yayıldığını belirtti.
İş akışının hızlandırılması, tasarruf tedbirlerinin artırılması ile ilgili. Birincisi kağıtların önlü arkalı kullanılması. Yani bizim günlük 1,5-2 top ortalama 1700 civarında kağıdımız giderdi. Yani çok yüksek oranda kağıt tüketimi var. Bunu biz önlü arkalı kullanırsak kağıtın yarıya düşeceğini, arşivden de aynı zamanda bunun arşivlenmesi de söz konusu olduğunda arşivden de yer tasarrufu sağlayacağımızı, bu yazıcılarımızın da kendilerini 3-5 ayda yeni önlü arkalı yazıcıların kendini amorti ederek yılda bizim Düzce'den sadece 40 bin 45 bin TL kadar bir tasarruf söz konusu. Bunu önerdik ve Genel Müdürlüğümüz bunu Türkiye çapında çok hızlı bir şekilde uyguladı. Bundan da memnunuz.
DÜZCE Tapu Müdürlüğü'nün bir başarısından daha söz eden Çalık, müdürlüğe git gelin engellenmesi için sunulan öneriyle zaman kaybının engellendiğini vurguladı.
Biz makbuz yerine banka ve kişilere mesajla bildirilsin. Vatandaş makbuz almaya gelmesin. Artı kağıt da tasarruf edelim diye bir öneri de sunduk yine 2013 yılında. Bu önerimiz 2014 yılı sonunda uygulandı Türkiye genelinde. Şimdi vatandaş işlem için başvuru yaptığında cep telefonuna işlem numarası düşüyor. İşleme hazırlandığında da kendisine ve bankaya işlem harç ödeme bilgisi düşüyor. İnternetten, ATM'den, bankadan bulunduğu yerde harcını ödeyerek bizim sistemimize de ödeyip ödemediği düşüyor. Bizim kişiye verdiğimiz tahakkuk fişi bankaya gidene kadar ki sürede geçerliydi. Bunun için de bir işlemde bir tane kağıt 10-15 dakikalığına bir geçerliliği vardı ve bu kağıt da ortadan kalkmış oldu. Yani günde 150 tane iş yaptığımızda 150 tane tahakkuk fişi artık kesmemiş olduk.
Geçtiğimiz yıllarda yine bir ilk olarak post makinesi ile işlem yapılmaya başlandığını ancak ilgi gösterilmediğini belirten Çalık, şimdi bakanlığın talimatıyla yeniden bazı müdürlüklere post cihazı konulacağını bildirdi. DÜZCE Tapu Müdürlüğü'nün başarılarını bir bir sıralayan Çalık, hizmet akışının hızlandırılması adına başlatılan uygulamalardan birini de şöyle açıkladı.
Yine depremde zarar gören illerin çok fazla bir sıkıntısı vardı. Kat mülkiyetli taşınmazların, kat mülkiyetinin binaların afet sonucu yıkılmış olması ve zeminde arsa olmasına rağmen taşınmazların hisse toplamada kişiler hala bina ve dükkan tapusu alıyorlardı. Bu da vatandaşların bazı sıkıntıları oluyordu. Çözülebilen bir şeydi. Bunu biz afet sonucu yıkılan binalarda mevzuat kurallarının uygulanmaması gerektiğini, burada elde olmayan sebeplerden kaynaklanan bir şeyde tek malikin afet sonucu yıkıldığına dair ilgili belediyeden belge getirmesi halinde arsa tapusuna çevirebileceğimizi, bunun hem tapu sicilinin düzenli tutulması hem vatandaşların kayıtlarının da Olması gereken doğru bilgileri içermesi açısından bunu da genel müdürlüğümüze önerdik ve genel müdürlüğümüz bunu kabul etti. Evet, çok güzel bir uygulamadır, bir sorunun çözülmesidir dedi ve bunu da başlattık. Türkiye genelinde Sakarya, İstanbul, İzmit, Adapazarı, Yalova, Van gibi, Kütahya gibi birçok ildeki afet sonucu bu sorun da çözülmüş oldu.